İş başvurularının arttığı bu dönemde sabahtan uyanmışsınız. Şöyle söve söve belki de kahvenizi içerken bir telefon aldınız. Kim ulan bu numara dediniz. Aklınıza bu yeni çıkan telefon komşusu akımı geldi. Yoksa o muydu sizi arayan? Ama hayır, bu sizin numaranız değil. Siz bunları düşünürken telefon kapandı tabii. Bir de sizi mi bekleyeceklerdi? Neyse. Sonra geçtiniz bilgisayarınızın karşısına. Derse girdin, iş aradın derken yine aynı numara aradı. Ama bu kez açtın. Buyurun, kimsin dedin. Ben X şirketinden arıyorum. Yarın mülakat var. Gelecek misin? Sen dedin tabii. Sonra dedin ki, ne yapacağım lan ben? Ne soracaklar bana? Şimdi geçtin taktik masasının başına, yarınki taktiklerini hazırlamaya başlıyorsun. En başta neye hazırlanmam gerekiyor diyorsun kendine. Şirkete. Başvurduğun şirketin vizyonu, misyonu ne? Bu şirket gelecekte neye hazırlanıyor? Bu şirkete seni ne motive etti? Şimdi geldin ikinci maddeye. Pozisyon. Bu pozisyondakiler tam olarak ne yapıyor? Bu pozisyondakilerin hangi yeteneklere ihtiyaçları var? Bunların motivasyonu ne? Geldik son maddeye ve en önemlisine. Yani kendine. Sen nasıl bir şirkette çalışmak istiyorsun? Seni çalışırken ne motive ediyor? Gelecekte nerede olmak istiyorsun? Güçlü yönlerin, gelişime açık yönlerin ne? Şimdi benim bu üçüne iyice hazırlanmam diyorsun kendine. Ama nasıl diyorsun? Şirket bilgilerini şirketlerin internet sayfalarındaki hakkında kısmından ve şirket ile ilgili global haberlerden ulaşırım dedim. Peki ya ikinci madde? Buradaki bilgileri ise ileride yayınlayacağım departmanları tanıyalım videosundan ulaşabilirsin tabii ki de. Ama o zamana kadar internetten araştırıp, çevrendeki insanlara sorup, vlog izleyerek öğrenirim dedim. Mantıklı. Son maddede peki ne yapman lazım? Kendini sorgulamam lazım dedin kendine. Kulüpçülük yaparken veya takım çalışmasını yaparken nelerden hoşlandım? Ben bu takımı nasıl yönetmiştim? Amacımıza ulaşırken hangi yeteneklerimi kullanırken ben tatmin oldum? Amacımıza ulaşırken neleri ben düşündüm? Güçlü yönlerimi nasıl kullandım? Zayıf yönlerimle nasıl başa çıktım diye düşündün ve not ettin. Sonra dedin ki kendine, ben bu araştırmayı yaptım fakat ben bunu nasıl kullanırım? Biraz düşündüm böyle. Sonra bir anda dedin ki, ben bu üçüncü maddeyi bu ilk iki maddeye bağdaştırırsam inanılmaz kolaylaşır işim dedim. Çok mantıklı. Kafanda şey oluşuyor böyle. İki tane küme var. Sen o kümeleri birleştiriyorsun ve ortak kümede anlatacakların var.
Şimdi ne yapsam diye düşündüm böyle ve aklıma şu geldi. PNG Interview Questions'ı Google'da arattım. Bir sürü soru çıktı önüne, onlara bir çalıştım. Aynı zamanda dedim ki ya birazcık da Türkçelerine bakayım dedim. Türkçe de biraz arayayım dedim. Ve mülakat soruları şeklinde Google'da arattım. Onlara da çalıştım. Sonra böyle kafamda şöyle bir görüntü oluştu. Dışarıdan bir gruba yenilik getirdiğiniz bir tecrübenizi bizimle paylaşır mısınız? Grup içinde çıkan bir tartışmayı nasıl çözdünüz? Bu staj tecrübende neleri başardığını bize biraz anlatabilir misin? Tecrübelerini sıraladın hemen kafanda ve verdin cevaplarını. Sonra döndün dedin ki, ulan ben bunları karşıya nasıl anlatacağım? Karşımdaki insan bu olayın geçmişini kesinlikle bilmiyor. Benim buna önce geçmişi kısa ve öz bir şekilde anlatmam gerek dedim. Bu problem nereden çıktı? Neden daha önce çözülemedi? Şimdi bunların hemen cevaplarını not ettin. Sonra dedin ki bunlar benim sonuca ulaştığımı da bilmiyor. Benim bunu da anlatmam lazım. Bu sonuca nasıl ulaşmıştım lan ben dedin kendine ve hatırladın. Hemen tık not ettin onu da. Sonra çözümünü anlattın. Bunun sonucunda ne oldu peki? Bunu da duymak isteyecekler sonuçta. Bunları da not ettin. Daha ne kaldı dedin? Pratik tabii ki de. Ve diğer sorularda hazırlanmam gerekiyor dedin. Devam ettin çalışmaya. Yarın oldu, uyandın erkenden. Geçtin gardırobun karşısına. Dedin ki pijamayla çıkılmaz şimdi karşılarına. Takım elbise mi giysem? Yok yok, o kadar da abartmaya gerek yok ama bir şık giyinmem lazım dedin. Aldın hemen güzel bir gömleğini, pantolonunu. Hazırım artık dedin. Görüşmeye girmeye hazırsın.
Evet. Ve umuyorum güzelce geçmiştir artık mülakatlarınız. Bir sonraki videomuz STAR metodu ile ilgili olacak. Yani bu mülakatlarda sorulan sorulara hangi sırayla hangi sorulara cevap vererek cevaplamanız gerektiğini anlatan bir metot. Çok faydalı olacağını düşünüyorum size. Umarım videoyu izlerken hem eğlenmişsinizdir hem de öğretebilmişimdir her şeyi. Takipte kalmayı unutmayın. Ama en önemlisi kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.